Bir ay boyunca kuyumcuyu takip ettiler. Kepenk kumandasını kopyaladılar. 4 hırsız cam kapıyı kırarak girdikleri kuyumcudan 3 dakika içinde 3 milyon TL değerinde takı çaldı. Kuyum Haber'in edindiği bilgilere göre güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler İstanbul Başakşehir'den. 11 Haziran günü sabaha karşı meydana gelen olayda soyguncular kuyumcuya çalıntı motosiklet ve otomobille geldi. Soyguncular önce kopyaladıkları kumanda ile kepenkleri açtı. Ardından cam kapıyı kırarak içeriye girdi. Soygunculardan biri gözcülük yaparken 4 hırsız 3 dakika içerisinde dükkanı talan etti. Şüpheliler aldıkları 3 milyon değerinde takıyla kaçtı. Soyguncular bu sırada dükkanın güvenlik görevlisi ile de karşılaştı. Ama görevliye "Seni vururuz, engel olma" dedi. Yüzleri maskeli soyguncuların hepsinin silahlı olduğu öğrenildi. Polis şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.